You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done.
Herkese merhaba. Bugünkü FIFA Mobile videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere FIFA Mobile iki bin yirmi üç çıkış tarihi hakkında önemli bilgiler vereceğim. Videoya geçmeden videoyu halen like atmamışsanız like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Öncelikle FIFA bundan yaklaşık bir saat önce FIFA yirmi üçün trailerını attı ve ben de bunu inceledim ve oyuna bazı yeni özellikler, e, falan geliyor ve ben bu bazı özellikler arasından bizim, e, mobil versiyonuna bazı özelliklerin de geleceğini düşünüyorum. Şimdi biraz daha detaylı bilgilendirme kısmına geçelim. İnelim aşağı, özellikler diyor, bakın FIFA World Cup var. Bu büyük ihtimalle bana sorsanız bence FIFA Mobile'a da gelecek. Eskiden gelmişti, e, ya on yedi mi on sekiz mi tam hatırlamıyorum ama eskiden gelmişti. Umarım gelir, gayet güzel olur. Kadınlar kulüp futbolu var. Bence bu bize gelmez. Ee, oynanış kısmı var. FIFA Ultimate Team var. Kariyer modu, maç günü deneyimi, Pro Clubs ve Volta Futbol var. Burada bize, e, FIFA World Cup gelir. Diğerleri günü gelmez. Diğerleri gelmez. Ha bir de, e, kariyer modu var. Kaç yıldır herkes kariyer modunun gelmesini bekliyor ama bir türlü gelmedi. Umarım bu sene gelir ama cidden çıkma olasılığı çok yüksek.
FIFA World Cup Team var. Şimdi hiçbir ek ücret ödemeden lansman sonrası içerik güncellemeleriyle FIFA World Cup Katar iki bin yirmi iki ve FIFA Women's World Cup Australia and, e, New Zealand iki bin yirmi üç ile uluslararası futbolun zirvesini tecrübe edin. Her turnuva yaklaşırken duyurulacak ayrıntılı ayrıntılar için takipte kalın diyor. İlk başta da dedim, bunu bayağı bir söyledim ama bu bence bize de bu sene gelecek. Kadın, e, kadınlar futbolu falan bize gelmez. Çünkü bizim oyun çok farklı P C'deki versiyonuyla. Ve şuna gelelim, çapraz oyun diye bir yeni sistem ge-, e, gelecekmiş FIFA yirmi üçe. Bunu okudum. Çok fazla bir şey anlamadım. Tabii, e, konsollu, konsoluyla çok fazla alakam da olmadığı için anlamadım ama farklı güzel bir oyun sistemi gibi geldi bana. Ama bu da bizim oyunumuza geleceğini ben pek inanmıyorum ve düşünmüyorum da şahsen, onu da söyleyeyim. Diğer kısımlar da bizi pek ilgilendirmiyor. İkonlar ve foot kahramanlar var. İkonlar yine gelecek, onu söylüyor. Kariyer modu var. Bizden alakası yok çünkü bize kariyer modu büyük ihtimalle yine gelmeyecek. FIFA'nın kendi resmi hesabındayım. Bakın burada da kendisi paylaşmış. FIFA yirmi üç dünya çapında otuz Eylül iki bin yirmi ikide, e, çıkacak diyor. Ondan sonra şey diyor şurada, FIFA yirmi üç sezon boyunca oyuna gelen hem erkekler hem kadınlar FIFA World Cup turnuvaları, kadın futbol ok-, futbolu, çapraz oyun özellikleri ve daha fazlası gibi yeni nesil platformda Hypermotion iki teknolojisini içerir diyor. Şu kısım da önemli bir kısım. E A Play erken erişim deneme sürümü yirmi yedi Eylül. Pro Ultimate sürümü de yine aynı şekil yirmi yedi Eylül'de. Ondan sonra oyunun çıkış tarihi otuz Eylül.
You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets.
Sizlere vereceğim bilgiler bu kadardı. Bugünkü videoda bu kadardı. Videoya halen like atmamışsanız like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.